Annem suçlu, tek suçlu o.
Ulan hala annem diyor ya. Lan kadının kabahati ne? Senden medet ummuş bir de.
Yapamayacağımı biliyordu. Anladın mı beni? Biliyordu. Yapamayacağımı bildiği halde mahvetti hayatımı ya. Mahvetti beni. Ben günlerdir yaşıyor muyum bilmiyorum.
Geber lan zaten sen, geber.
Hepiniz öldü zannediyorsunuz ya annemi. Ölmedi. Duydun mu? Ölmedi benim annem. Vicdan azabı gibi her yerde.
Doğru olanı yapsaydın vicdan azabı çekmezdin Feride.
Ne yapsaydım? Ha? Ne bekliyordu benden? Ben babamı mı harcasaydım?
Ulan baban harcadı senin, senin haberin yok be. Baban bitirdi seni, baban.
Plan kurdu annem. Plan kurdu. Onun niyeti başkaydı. O bohçaya yemeniyi koyarken biliyordu benim bunu yapamayacağımı. Onun niyeti başkaydı. O benim canımı yakmak istedi. Onun gibi üzülmemi istedi. Onun gibi acıdan kıvranmamı istedi annem. Başardı da. Hiçbir zaman affetmeyeceğim annemi. Duydun mu? Hiçbir zaman.